Devam ediyoruz Ege Finans'a kaldığımız yerden ve her perşembe olduğu gibi de Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. İyi haftalar diyoruz aslında <laughs> Perşembeden e, devri daim gerçekleştirdiğimiz için.
Evet, çok hızlı geçen bir zaman akışı yine her zaman gibi.
Evet.
Gündemimizde birçok konu var. Öncelikle istersen çalışan kadınları ilgilendiren yeni bir düzenleme var, onunla başlayalım.
Evet, buna e, sevinen de var ama e, biraz da işveren cephesinden baktığımızda e, istemeyenler de var.
Evet.
E, karma karışık bir tabloda diyebiliriz. Şimdilik tam netleşmese de ama netleşeceğine dair de bir güçlü rüzgar esiyor da diyebiliriz aslında.
Evet, senin de değin, değinmiş olduğun gibi yani bunu sevinecek olanlar da var. Pek e, hoşnut olmayanlar da var. Her iki taraf açısından da karşılıklı değerlendirilmesi gerekiyor. Öncelikli olarak düzenleme nedir ondan kısaca bahsedelim istersen. Şu anki mevcut uygulamalara göre çalışan kadınlarımız doğum izni alacağı zaman sekiz hafta öncesinde ve sekiz hafta sonrasında olmak üzere on altı hafta izne çıkma hakları var kanunen. Tabi bu sekiz haftalık sürenin arttırılması düşünülüyor. Düşünülüyor şu anki tartışılan kanun taslağında. Aynı şekilde bir de kadınların emeklilikle ilgili, yani doğumdan kaynaklı emeklilik borçlanması ile ilgili bir düzenleme var. E, şu anki mevcut düzenlemeye göre iki bin sekiz yılında e, başlamıştı bu uygulama. E, maksimum iki çocukla sınırlı olmak üzere dört yıla kadar e, doğum borçlanması yapıp e, emek, erken emekli olabiliyorlar e, kadın çalışanlarımız. Tabii bununla ilgili olarak da e, malum Başbakanın işte iki çocuk yetmez, üç çocuk, beş derken altıya kadar çıkan bu söylemleri çerçevesinde çocuk sayısını arttırmak adına yapılan bir takım e, düzenlemeler bunlar. Yani sonuçta e, çocuk sayısını ve doğurganlığı arttırmaya yönelik olarak çalışan kadınlarımızda. Tabii yapılan düzenlemeye baktığımız zaman e, burada özellikle iki yaş, e, özür diliyorum, iki çocuk sınırı kaldırılıp herhangi bir sınırlama olmaksızın her bir çocuk için iki yıl olmak üzere borçlanma hakkı getiriliyor.
Olmaksızın.
Mevcut düzenlemede bu dediğim gibi e, dört yılla sınırlı, iki çocuk ve dört yıl olmak üzere. Burada da e, doğumun sigortalık tarihinden sonrası olması esas. Fakat şu anki tartışmaya tartışılan mevzuata göre bu şey de kaldırılıyor. Doğumun sigorta girişinden öncesi de olabilir.
Doğumun.
Yani bu şu demek, sizin şu ana kadar hiçbir sigortanız yok. Ve beş tane çocuğunuz var. beş çocuk çocuk doğurmuşsunuz. Şu an kanun uygulamaya girerse, tabii biz ham olarak konuşuyoruz şu anda bunu, taslak üzerinden konuşuyoruz. Gidip oraya beş çocuk için on yıl borçlanabiliyorsunuz. Sigortanız olmadığı halde ve daha sonra üzerine ödeyerekten emekli olabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle bir kanun taslağı getiriliyor. Tabii TÜİK'in verilerine göre baktığımız zaman e, nüfus artış hızında bir e, azalma var. Yani bu istatistik olarak e, kanıtlanmış durumda. Şu anda altmış beş yaş üzeri nüfusumuz yüzde yedi buçuk civarında.
Tabii e, hükümetin iki bin yirmi üç vizyonuna baktığımız zaman bu oranın yüzde onlara çıkacağı, yani yaşlı nüfusun artacağı ve çalışan genç nüfusun azalacağı varsayımıyla sayının arttırılması hesaplanıyor.
Artacağını.
Tabii e, sırf bu kriteri esas almak çok e, doğru değil, çok sağlıklı değil. Çünkü e, çocuk yapmak e, mesele değil. Önemli olan bu çocuğu yaptıktan sonra bunun ihtiyaçlarını karşılayabiliyor musunuz? Düzgün bir eğitim verebiliyor musunuz? Veya e, eğitimi sağladıktan sonra bir iş imkanı bulabiliyor, imkanı sağlayabiliyor musunuz? E, bunlar önemli. E, bunları veremedikten sonra yani değil üç, beş, on tane çocuk yapsanız e, ne anlamı var? Bu sefer de daha büyük bir kaosa sebep olursunuz. Hem ekonomik bazda hem de ailelerin kendi, kendi aile ekonomileri içinde buna baktığımız zaman. E, bunu destekleyecek olarak e, şunu da söyleyebiliriz. Şu an asgari ücret dokuz yüz yetmiş sekiz lira. Küsuratını söylemiyorum. Brüt. E, çalışanların eline geçen para altı yüz doksan dokuz lira. altı yüz doksan dokuz lira net rakam alıyorlar. E, asgari geçim indirimini tabii burada dikkate almıyorum. E, şimdi e, bir asgari ücretin altı yüz doksan dokuz lira olduğu ülkede e, yok, açlık sınırımız bin on altı lira. Evet. En son açıklanan rakamlarla Mart ayında bin on altı lira açlık sınırımız var. Ve e, yoksulluk e, sınırımız da üç bin üç yüz on bir lira olarak açıklandı. dört kişilik bir ailede. Şimdi rakamlar ortada. Asgari ücret ortada. E, ailede kaç kişi çalışıyor ortada. E, açlık sınırı bin on altı lira demişiz. Hani sağlıklı bir şekilde temel gıdayla beslenmek isteyen bir ailenin bin on altı lira cebine girmesi lazım. E, yoksulluk sınırımız üç bin üç yüz on bir lira. E, böyle bir durumda siz e, üç çocuk, beş çocuk bunu teşvik e, edebilirsiniz. Hani doğurganlığı arttırmak adına. Ancak e, rakamlar da ortada. E, nasıl bakacak aileler bunlara? Yani bakacak e, durumları söz konusu değil, değil evet. Bu şartlarda. Ha, öncelikle siz bu şartları iyileştirirsiniz. Uygun ortamı hazırlarsınız. Ondan sonra evet zaten herhangi bir teşvik vermenize de gerek yok. Kendiliğinden bu sayı artar. Ama bu ortam sağlanmadan, şartlar sağlanmadan bunu teşvik etmeye kalkarsanız e, çok sağlıklı olacağını zannetmiyorum. Kaldı ki doğum izniyle ilgili olarak senin de dediğin gibi evet çalışan kadınlarımız iç açısından memnuniyet verici yani. Çünkü onlar kanuni olarak e, yirmi dört haftaya çıkarılırsa on iki hafta öncesinde on iki haftada sonra olmak üzere yirmi dört hafta kullanacaklar.
Memnuniyet verici, evet.
E, bir de işveren açısından bakalım. Yani işveren açısından bir e, kadın işçi çalıştırıyorsunuz ve istihdam ediyorsunuz. E, yirmi dört hafta çalışmayacak. Hı hı. Tam işe adapte olacak. E, işi öğreteceksiniz. O yirmi dört haftalık süre e, gerçekten uzun bir kayıp işveren açısından. E, dolayısıyla bir müddet sonra kadın işçileri tercih etmemeye başlayacak. Hı hı. E, şey, e, Türkiye'deki nüfus sayısına da baktığımız zaman yaklaşık otuz yedi nokta beş milyon, otuz yedi milyon altı yüz bin civarında kadın nüfusumuz var. E, bunların ekonomiye e, istihdama e, katılımına baktığımız zaman yirmi altı nokta üç gibi aklımda kalmış e, oran o şekilde açıklanmış TÜİK'te.
Nüfusumuz var, evet.
yirmi altı nokta üç. E, nüfusun yarısı kadın, fakat istihdama kat, e, katılıma baktığımız zaman yüzde yirmi altılarda kalan düşük bir oran.
Evet.
E, siz şimdi bunu yaptığınız zaman e, muhtemelen yani işveren olarak e, işte az önce dediğim gibi e, maliyetlere de baktığımız zaman dokuz yüz yetmiş sekiz liralık brütten bahsediyorum. Asgari ücretin işçiye altı yüz doksan dokuz lira verirken işverene maliyeti yaklaşık e, bin yüz doksan lira civarında.
Yani neredeyse yarı yarıya, yani hem işverene veriyorsunuz, şey, devlete veriyorsunuz, hem de işçiye veriyorsunuz. Maliyetlerin böyle yüksek olduğu bir durumda işverenler kadın işçi çalıştırmaktan muhtemelen imtina edeceklerdir diye düşünüyorum.
İmtina edeceklerdir. Böyle bir durum yaşanabilir. Evet.
Elbette. E kaldı ki bir de ekonominin konjonktürüne baktığımız zaman yine e, B D D K'nın açıklamış olduğu rakamlar vardı. E, ne yapıyor e, vatandaşlar? Bunları, bu ihtiyaçlarını karşılayabilmek için e, kredi alıyorlar veya kredi kartlarına yükleniyorlar. E, bununla ilgili açıklanan rakamlara baktığımız zaman geçtiğimiz yıl e, yaklaşık yüz doksan dört bin otuz sekiz kişi konut kredisini ödeyemediği için takibe düşmüş. E, iki bin on iki yılında ve bu rakam da yedi milyar sekiz yüz seksen altı bin lira gibi bir büyük bir rakam.
Evet.
E, eski parayla yedi katrilyon sekiz yüz seksen altı milyondan bahsediyoruz.
Bahsediyoruz.
Konut kredisini ödeyemeyen, konut demek ihtiyaç demek, yani ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Kaldı ki bir de ihtiyaç kredileri var. beş milyon iki yüz on dört bin kişi de ihtiyaç kredisini ödeyememiş iki bin on iki yılında. Bu ödenemeyen rakama da baktığımız zaman yirmi bir milyar sekiz yüz yirmi milyon.
Hı hı.
Bu da çok büyük bir rakam. Yani Türkiye bütçesi gayri safi milli hasılaya bunu oranladığınız zaman konut kredisinden takibe düşenler, e, ihtiyaç kredisini ödeyemeyenler çok büyük bir rakam.
İhtiyaç
Yani adı üstünde ihtiyaç kredisi. Yani siz zorunlu ihtiyaçlarınız işte giyim gibi, barınma gibi, ısınma gibi, eğitim gibi bunlar için aldığınız ihtiyaç kredileri. Bunları ödeyemiyorsunuz. E böyle bir şartlarda bunların gündeme gelmesi, e, çocuk sayısının arttırılması e, bana göre daha altyapısı oluşturulmadan yapılan e, düzenlemeler e, muhtemelen de çok kabul görmeyecektir diye düşünüyorum veya e, düşük bir kısımdan kabul görecektir diye düşünüyorum.
kısım.
Evet.
Bununla ilgili olarak B D D K geçtiğimiz günlerde bir rakam açıkladı öyle sanıyorum. Ee, takibe düşen, ödenmeyen ya da ödemekte zorlanılan kredilerle ilgili olarak yedi milyon civarında bir rakamdan bahsediliyordu açıkçası. Yani hani e, takip edilen kredi tutarlarının toplamıyla ilgili olarak da böyle bir rakamdan telaffuz ediliyor.
Tamamı diyorsunuz. Evet. Doğrudur. Rakamlar rakamlar çok yüksek.
Büyük bir rakam. Evet.
Yani kaldık ihtiyaç kredilerinde yirmi bir milyardan yirmi bir küsur yirmi iki, aynen öyle, aynen öyle.
Ki bunlar takibe düşenler.
Dolayısıyla öncelikle bunların çözüm bulması lazım. Yani bunların çözüm bulmadan e, çocuk sayısını arttırmak e, çok sağlıklı bir karar olmayacak diye düşünüyorum. Şahsi kanım. Evet, gelelim asıl gündemdeki önemli konumuza. E, Maliye Bakanımız e, dün müydü, evvelsi gün müydü uyarısını yaptı. Dedi ki e, biz kira gelirlerinden çok güzel para kazandık. Bundan da hala kazanmaya devam etmek istiyoruz. E, kira geliri elde ediyorsanız e, bunun beyannamesini verin diye uyarmıştı. Bununla ilgili zaten altyapı e, son derece açık, e, hazır, kullanıma hazır. Ve yirmi altı, yirmi beşi son günüydü, yirmi dokuzu yani yarına ertelendi.
Evet. Ertelendi.
Dolayısıyla hani daha önce bizi dinlemeyenler varsa, e, bizi bunun kaçıran izleyicilerimiz varsa ya da Umursamamışsa, e, gözünden kaçmışsa e, yarın son gün kira geliri elde ediyorsanız bununla ilgili olarak e, yıllık beyannamenizi yarın mesai bitimine kadar vermeniz gerekiyor.
Gerekiyor.
Evet. Çünkü e, daha iki yüz bin kişinin e, kira geliri olduğu halde beyan etmediği açıklandı. Ve bir Nisan itibaren de bir Nisan'dan itibaren de e, bu kişiler e, vergi dairesine davet edilip neden ödemediniz diye sorulacak ve karşılığında da beş katına varan cezalar cezalarla muhatap olabilirler.
Cezalar söz konusu olabilecek.
Bir önceki yıl başlayan uygulamada kira gelirleri e, maliye tarafından otomatik olarak dolduruluyor. Yani e, bizi izleyen izleyicilerimiz e, şayet internet başındalarsa bunu çok rahatlıkla öğrenebilirler. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesine girecekler. G I B nokta gov nokta tr diye geçiyor. Giresun, İzmir, Bursa nokta gov nokta tr. Buraya girdikleri zaman sağ tarafta İnternet Vergi Dairesi diye bir bölüm var. Oraya tıkladıkları zaman da e, önceden hazırlanan kira beyan sistemi şeklinde bir alan var. Çok rahatlıkla buradan e, bazı güvenlik sorularını soraraktan işte T C kimlik numarası, nüfus cüzdan bilgileri, işte annesinin kızlık soyadı gibi bunları sisteme girerekten çok rahatlıkla e, kontrol edebilirler. Hani e, belki tereddütü olan vardır ya da e, bugüne kadar kontrol etmemiş olan vardır. Buraya girdiği zaman adına düzenlenmiş bir kira gelir beyannamesi var mı yok mu görür. Şayet varsa, doğruysa bunu onaylayıp tahakkuk ettirmesi lazım.
Onaylayıp.
Yani yarın son günü. Değilse de gerekli düzeltmeleri yapıp e, gerek ekran üzerinden gerekse dilekçeyle, bazı durumlarda dilekçeyle de yapılabiliyor bu tür düzeltmeler. E, yanlışlık varsa bunu da düzeltmeleri gerekiyor. Dolayısıyla hani buradan biz e, bir defa uyaralım. Yani Maliye bas bas bağırıyor. Maliye Bakanı bunu uyarısını yapıyor. Vergi dairesinde uyarılar yapılıyor. E, basında, e, medyada işte bizler olsun bunu uyarıyoruz.
Medyada.
Yani kulaklarımızı tıkamaya e, gerek yok. Muhakkak ki bununla ilgili olarak bir şekilde maliye e, tespitlerini yapacak ve beş kata varan cezalar cezalarla karşılaşılabilir.
Cezalar da söz konusu olabilecek.